Arap güler, Arap adam koyar mı adamı?
Arapların zaten tükürseler para çıkıyor.
Adam Arap, Arap. Artık şey, benzin şey mi, zengini mi? Koyar mı o adamı? Atro. Atro.
Benzin değil de petrol olmasın. <laughs>
Lan benzin petrol aynı.
Aynı olur mu? Petrol dediğin zaman geniş kapsamlı olur. Benzin dersen çeşidini söylemiş olursun.
Ne?
Atro. Atla lan. Atla lan, ölürsen ölürsün, atla.
Ben bakacağım kaç geldiğine. 1, 2, 3.
2, 3.
2 3 de. Lan oğlum şurada silah. Oyunu silah vermeye niyeti yok herhalde yine bana. Ne adama bomba mı attı? Bombayla mı öldüreyim adamı? Ulan adam çıksa şu an karşıma hiçbir şey yapamam ha. Vere vere de mutant mı verdin? Ulan seninle oynayacağımı ölürüm daha iyi lan. Seninle oynayacağımı ölürüm daha iyi lan. Seninle oynayacağımı ölürüm daha iyi lan.
Çantan olmadığı için alamıyorum şimdi. Karşıda adam vardı sanki.
O bir yerden attı ama nereden attı? Gördüm.
Ha, gördün mü?
Gördüm. Gördüm de şimdi onu ben gördüm de o göremiyorum.
Bırak onlar kapışsın.
Şeyden göremiyorum.
Bence o da öbürünü gördü orada.
Allah'ım ben niye buradan göremiyorum onu? Buraya geliyor mu? Buraya gelecek gibime geliyor. Evet geldi bile. Yok.
Kenara çekil, vurdu seni ya. Canını doldur.
Yeter değil mi? Yeter. Yeter. Evet yeter. Biraz da ben vurayım seni. Gel bakayım yok. Şimdi öteki nerede? Şimdi öteki nerede yatıyor? 2 değil mi benim çantam?
Hı hı.
3 yapalım. Gir abi içeri. Şurada var. Şunu al. Nerede yatıyorsun acaba? Acaba nerede yatıyorsun? Açılma şey de bayağı gerideymiş.
Ah bir dakika. Ah. Allah kahretsin. Can az.
Yerini belli et.
Can az, canı bir şey olmaz. Ama çabuk çabuk et.
Şimdi ölmedi ya. Öldü vallahi.
Hoppa, güle güle canim. Ne adamı bomba mı attı? Bombayla mı öldüreyim adamı?
Gitme dur, bombalar patlasın.
Ha?
Bombalar patlasın önce.
Güle güle canim. Bomba yedin mi kafana? Güzel. Şimdi gidip şunları alayım. Orada ben bir 8, orada ben bir 8x gördüm.
4x'i var. Yok var.
Yok yok, şurada bir 8x gördüm. Bir dakika. Şey açılmıştır. Portal açılmadı mı?
Açıldı ona git.
Dur. Kanka şunu at. Kanka onu ver. Aç baba geliyor. Açılmış zaten. At baba. Şunları at. O kalsın. Güzel bombaydı. Kabul et. Güzel. Bu sefer güzel. Bak.
Güzeldi, iyiydi.
Güzeldi. Bak Vettel Western de kendini vurdu. Gönder babacım oradan bir P90. Ne gönderiyor? Ha, o olur. Kamuflaj olur. 6x olur. Bak P90 şu mesela.
Neşeli babasına atsana mermileri.
Tabii efendim.
Halımız var mı? Kamuflaj niye almıyorsun?
Onu alacağım. Onu almaya geldim.
Halı orada vardı, niye almadın?
Nerede o adam?
Ver.
Almışım be.
Ha, bak diyorum.
Hocam şunu bir basayım.
Bilmem.
Şu bombaları da toplayayım. Ondan sonra Gutan Bey'i bir çakan çekeyim. Hadi gidelim baba. Lost'u öptüm. De. Be. O neydi lan?
Drop.
Drop mu la o?
Nereye gidiyorsun? Drop o tarafta, sen niye bu tarafa gidiyorsun?
Drop değil mi? Drop'un adı güzel. Drop malzeme var ya.
Hayır, kapanış o tarafa doğru değil mi? Onu düşünüyorum.
Drop atan yer her zaman alandır güle.
Onu söylüyorum ben de.
Tabla ben de terk çıktım ben.
Allah. Arabam var orada, ne o?
Nerede lan? Araba var. O araba niye orada la? O arabanın orada olması tuhaf ama neyse gidelim bakalım. Ya of ne arabası ya aman be.
Git oğlum dur. İn oğlum aşağı. Hocam madem öyle ver bir AVM.
Zaten yakından kadar geldi satmanın ne anlamı?
Taktik arkadaş taktik, bir dur. Taktik yapıyoruz orada. Tabi bir de şey atabilseymişim keşke drop'a.
Yani.
Oo.
Kaldırdı geliyor. Kaldırdı.
Alıcı. Baba alıcı var mı?
Ah.
Kötü oldu. İyi vurduydum halbuki ya. Şurada yerleştireyim. Tamam sessiz ol Zafer. Sakin ol Zafer. Acele meal yok Zafer. Bu adam buralarda bir yerde Zafer. Tamam kanka. Kal abi. Arabayla gidiyor.
Yine geliyor ezme. Aa.
Bu herif ölmedi mi? Yukarıda da öldürdüm, aşağıda da öldürdüm seni. Araban da güzelmiş, hoşuma gitti.
Bravo. Bir tane daha.
Hadi hadi hadi. Gel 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 gel.
Bu taraftan gitsene. Niye oradan gidiyorsun? Adamın halısı oldu.
Oğlum.
Nereye gittin lan?
Nereye kaçtın oğlum?
Git be.
Bunları niye alayım ya ben? Bu benim mi be?
Yo onun boş ver.
Benimki değilmiş o.
Bilmiyorum.
Ha, ama adamın arabası da güzelmiş, hoşuma gitti. Hocam benim burada ne işim var?
Hiçbir şey.
6 tane şeyi ne yapacağım acaba? Şunu ne yapacağım acaba 6 tane? Ben bırakıyorum, o alıp alıp geliyor ya. İlaç ver lan şunların yerine. Hı. Hı. Bomba ver, şey ver. Güzel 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 güzel. Silah ne varmış bunun? Gerçi ona ben bir silah aldırtmadım ki. Tabii aldırtmadım ben ona silah. Şimdi hocam araban iyiymiş ama hocam be. Vallahi eyvallah, Allah razı olsun. Alan yok bu arada. Ama ben alanın içindeyim. Şuraya gitsem mi? Ya da beklesem mi? Gel gel hadi sen de üzülme hadi gel sana da bakayım gel. Gel. Tamam sana da bak.
Delidir, yakalayın!
6x mi? Alayım lan 6x alayım.
Ramazan pidesini niye tutuyorlar? Ramazan bir.
Yiyeceğim.
Aa adam mıydı o?
Neden?
Neymiş pardon çok heyecanlandım.
Olmazsa ha? Ha tamam hadi. Dur şuraya bir yere attım. Ben gidiyorum. Hocam gel bakayım. Sakın sakın hayır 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 hayır. Adi kırmızı alan. Tamam mı? Tamam hadi gidelim. Dön hocam.
Niye böyle titreme oluyor ya?
He?
Niye öyle titreme oluyor?
Oo 3 tane drop atmış oraya.
Halının enerjisi bitecek.
Ben kullanmıyorum ki. Olsun o benim o öldürdüğüm yerde bir halı daha var. Drop'u şey alacağım. Kendi üstüme alacağım. Ulan aynı yere attın ya.
Tamam tamam gel adamın. Arkadaş gidip geldim aynı yere gittim geldim ya. Kanka senin adın neredeydi ya? Senin adını ödünç alayım pardon ya. Tabii tabii canımsın. Ama ters. Ama kanka ters yapmışsın sen bunu ya. Oğlum dön dön. Adamlar öldü git. Arkadaşlar kendinizi öldürmeyin. Gözünüzü seveyim. Güzel bir oyun çıksın diye uğraşıyoruz. Tepeye çıksam tepeden gelenleri vurur muyum?
Da düşmezsen iyi.
Anam! Öldüm. Öldüm. Şimdi öldüm. Vallahi öldüm. Ya in aşağıya.
Ölmüyorsun ya.
Of şimdi öldüm.
Ölmedin ki. Yaşıyorsun.
Şimdi merak etme. Oradan biri gelir. Ya ne güzel yukarı çıkayım bir plan yapayım dedim. O da olmadı arkadaşlar. Cancelo etti kendini öldürdü. Şöyle yapacağım. AVM içime doğdu. AVM. Hop hop hop. Dur.
Gördün mü ağacın dibini?
Cancelo etti. A98'im var ama benim silahım daha iyi. Aa bir dakika P90 bitmek üzere. Bunu otomatiğe alsam. Ben buraya işaret koyacağım. Şunu çıkar. Şuraya işaret koy. Olmazsa geleceğim P90 biterse. Oyun dondu. P90 iki taramaya bitecek. Yeni bir drop. Tam ortadayım. Ver bir yeni drop. Gönder bana bir drop da.
Hatta ara yazma.
Aşkından yana yana. 6x 8x. Hadi oğlum neredesiniz ya? Ha gel. Gel kanka. Gel bana gel. Bana doğru gel. Aynen. Aynen öyle geliyorsun. Aynen öyle. Aynen öyle geliyorsun. Tamam. Bana geldin. Şuraya. Tam şuraya.
Tamam kardeşim.
Olur. O da olur. At artık. Aslanımsın. Cansın can. Yavaş abi. Yavaş yavaş yaklaş abi. Bütün bütün yaklaş abi. Sağını solunu kes abi. Aa adamı gör abi. Drop'a mı gidiyor?
Yok. Salak geri gel.
Nereye gidiyorsun? Daha ölmeyeceğim. Ölmeye niyeti yok mu ya? P90 ya da artık ne gelirse. AVM. Dur dur. Bir dakika. AVM. Abi adam geliyor. Bir dakika şunu. Tamam. Şunu harcadık.
Bravo.
Bunu harcadık artık. Bunu al ya. Hayır bunu değil ama. Al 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 da al. Bu biraz seker ama dikkat et Zafer. Bu biraz seker kardeş. Sıkar sıkar. İki tane sıkarla mı geldi benim yanıma? Gel 62 ver. Aslansın.
Çok ortada duruyor ha. 9 kişi kaldı.
Ya olsun bir şey olmaz.
Alan daraldı.
Ana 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 ana. Hocam geliyorum. Hocam bir dakika. Tekle tekle.
Vurdu ne oldu?
Şey, otomatik otomatik yap. Buralarda bir yerde bir şey var. Eleman var.
İşaretlediğin yer var ya orada.
Bir dakika. Buralarda bir yerde eleman var. Bir dakika. Önce elemanı görmem lazım.
Etkisiz eleman.
O beni görmeden benim onu görmem lazım. Ha gördüm.
Adam.
Gel gel öyle gel. Topla gel. Neredesin hocam?
Göründü atma.
Oha. Bir şarjör mermi harcadım sana be hıyar. Daha hala orada insan olabilir. Drop'u gördüm. Arabayı gördüm. Alan bende. Kaç kaldı? 4 kaldı. 3 kaldık. 9 10. Ay yeter ya. Yine 10 olmasın ne olur. 11 olsun 10 olmasın ya. Lütfen ya. Lütfen. 10'da ben vuracağım. 10 olacağız yine.
Siper alabileceğin bir yere gitsene.
Aa siper alacağım yer bak. Diğer siper alacağım. Aha. Aha susturucu var. Ve önümde. Vurdum mu? Şu an tam önümde. Çok yakından geliyor bu ses. Evde bir yerde ama evde diye tahmin ediyorum. Arabada. Gördün mü arabayı?
Görmedim.
Geliyor. Soldan geliyor.
Ha, şimdi gördüm.
Tamam dur.
Ezecek seni ya.
Hayır hayır.
Ne hayır. Araba nerede?
Hayır bot da geliyor. Bot nerede? Çak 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 çak.
11 oldu.
Çak yap.
Helal olsun.
Yaptıracağım şunu hareketimi. Yap hareketini kızım. Hoppa. Benim bundan sonra hareketim bu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.